Bankaya da yetişmem lazım. Ne yapacağız? Carlos! Carlos!
Buyur abi.
Carlos'cum sana zahmet bir koşu bankaya gidip benim şu işi halleder miydin?
Hemen abi.
Hadi canım.
Dünyanın en hızlı sol bekini bankaya yollamak 40 dakika. Aynı işlemi Garanti.com.tr'den yapmak bir dakika. E yazık değil mi Carlos'a?
Tamamdır abi.
Büyüksün be Carlos. Bir de bir simit kapıp gelsene.
Avrupa.